Arkadaşlar merhabalar. Bir video ile daha sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda Bursa'da hurda pazarına gidip gezeceğiz. Şöyle bir şey var. Buraya bayağıdır gitmek istiyordum ama bu pandemi sürecinden dolayı, vakaların da bu kadar artmış olmasından dolayı biraz çekiniyordum. Hatta bir ay kadar öncesi herhalde orada kuş pazarına gidip çekmiştim. O videoyu çekerken de söylemiştim daha sonrasında hurda pazarına gelip çekeceğimi. Ama bu bir aylık süreç içerisinde sokağa çıkma yasaklarına kadar, hani kısıtlamalara kadar iş ilerledi. Vakalar bayağı arttığından dolayı. Hani ben de gitmeye açıkçası çekiniyordum ama şu kafama takıldı. Bildiğiniz gibi saat 10'a kadar, sabah 10'a kadar bir sokağa çıkma yasağı var ve ondan sonra orası ne halde? Şu an hatta kısıtlamalar içerisinde sokakta, dışarıda sigara içmek dahi yasak. Buradaki önlemler ne şekilde ilerliyor? Daha hala çok fazla talep görüyor mu? Veya polis, zabıta orada ne gibi önlemler almış, ne gibi değişiklikler var? Bunları merak ediyorum. Sırf bu yüzden önlemlerimizi alarak gidip görmek istedim ve bunu da sizlerle çekip paylaşmak istedim. Çünkü dediğim gibi bir ay öncesinde gittiğimde sizlere bir sözüm vardı. Bu sözü yerine getirmek istiyorum. Birkaç tane de ihtiyacım var hatta az. Almak istediğim şeyler var bayağıdır beklettiğim. Bunları da bakacağım mecbur gitmişken ama olur da bir aksilik olur. Baktım çok fazla aşırı kalabalık. Çünkü bu ihtimal de var. Oranın hastaları çok fazla. Hiç hastalık, pandemi, yasak falan dinlemiyorlar. Geldikleri zaman bayağı bir kalabalık oluyor yani. Ondan sonra araç trafiği, araç yeri, bu parkı sorunu vardı. Hep bunlar aynı şekilde devam ediyor mu etmiyor mu? Bunları da merak ediyorum. Hepsini zaten çekip sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz devam edelim yolumuza. Arkadaşlar pazara gelmiş bulunmaktayız. Saat 10 gibi ortalama evden çıkmıştım ben. Yani yarım saat 40 dakika falan sürdü yolculuğumuz. Yollar boştu. Yalnız pazara şöyle ortalama 1 kilometre kala bir trafik başladı. Yani bu da pazarın trafiği. Birazdan etrafta çekip göstereceğim size. Ya eski kalabalıklığını hiç kaybetmemiş burası. Pandemi, ne bileyim önlemler falan hiçbir şekilde fayda etmemiş buraya. Çok fazla ortalıkta polis, zabıta falan da göremiyorum. Sosyal mesafe desen sıfır. Yani biz de bakalım nasıl çekimimizi yapacağız. Mümkün olunca uzaktan uzaktan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Otoparkta da yarım saat içerisinde full olmuş. Çıkma şansınız hiç yok. Biraz sonra dediğim gibi her tarafını göstereceğim size. Buranın yol tarifi içinde önceki kuş pazarı videomda yapmıştım. Zaten ikisi de yan yana. Panayır'dan geldiğiniz zaman kime sorsanız zaten burası yakın mesafe. Panayır minibüsleri dahi geliyor buraya.
O videoyu da isterseniz açıklama kısmından izleyebilirsiniz, kuş pazarı videosunu. Dilerseniz şöyle bir etrafı çekip göstereyim ben öncelikle sizlere. Hem kalabalığı hem otoparktaki yoğunluğu falan görmüş olun. Daha sonrasında da içeride çekimlerimize devam edelim. Şu insan yoğunluğunu görüyorsunuz. Arka tarafta otopark var. Aşırı yoğun bir şekilde yer bulmamanız imkansız. Şöyle yan tarafında bir arsa var. Burası da aynı şekilde. Şöyle isterseniz pazara doğru döneyim. Pazarda şu an bütün tezgahlar hazır kurulu. Artık ondan önce gelip kurdular mı yoksa ondan sonra mı bir hızlı şekilde kurdular? Onu tam emin değilim. Birazdan girdiğimiz zaman zaten ne kadar yoğunluk var, ne kadar tezgah var hepsini göstereceğim sizlere.
Sosyal mesafemize dikkat edin beyler. Açılın şöyle biraz. Birbirimizin üzerine giriyorsunuz.
Haftaya yasaklar aydan.
Abi açalım ayakkabıları, aralar açılmasın. Abi bunları da atmak istiyorum Buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyur abi. 5 liraya seçin. 5 liraya seçin. 20 liraya.
Her ay 20 bin lira ödemem var. Geçen ay ödeyemedim.
Şu ses sistemi fenaya benzemiyor. Acaba fiyatı ne kadardır? Dur bakalım. Siz mi bakıyorsunuz abi buraya? Ne kadar şu ses sistemi? Şu 5+1?
O 150 lira.
150.
Hayır, çalışıyor abi.
150 lira. Ortalama piyasası da 250-300 falan zaten.
Orijinal gel. Orijinal gel. Deri kemer 10 lira. Deri kemer 10 lira deri. Deri kemer 10 lira deri. Bak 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 bak. Deri deri.
Fena değil.
Deri şugletler. Deri şugletler. Deri kemer orijinal deri. Zeytin sabun, zeytin, ampul 5 lira, ampul 5 lira, deri kemer 10 lira, deri kemer 10 lira.
Valla alan büyük olduğundan mıdır yoksa son geldiğimde mi bana kalabalık geldi? Bugün en son geldiğime göre çok fazla bir kalabalık da yok. Neredeyse yarı yarıya doluluk ama alan çok büyük olduğundan dolayı da bu şekilde duruyor olabilir. Öncesinde aradığım her şeyi genelde bulurdum ben burada da. Bu aralar niyeyse bulamamaya başladım. Şu an oval bir tane araç için kolon arıyorum. Bir tane yerde buldum. O da bir tanesine 100 lira çekti.
5 lira 5.
Ortalama fiyatı sorsam 20-30 lira diyecek ama çalışıp çalışmadığı kesin değil. Ablacığım, ne kadar bunun fiyatı? Fiyatı ne kadar bunun?
50 lira ama sana 40 liraya bırakırım.
40 lira. Çalışıyor mu bunlar?
Çalışır.
Şu ne kadar?
Onun çalıştığını bilmiyorum işte ama.
O hoparlörü patlak onun galiba ya. Şu altta.
20 ver.
20. İyiymiş aslında da. Saat ne kadar ustam? 5 lira. Kimi zaman içlerinde orijinali çıktığı da oluyormuş.
Ne kadar ustam bu? Şunun fiyatı ne kadar? Ne kadar ustam bunun fiyatı?
Efendim 35.
Fiyat 35. Çalışıyor mu bu?
Çalışıyor.
Görüldüğü gibi içini açıp baktığımızda hoparlör patlak.
Gördüğüm birçok yer sakindi ama şu an sosyal mesafenin ihlal edildiği tek alan diyebilirim. Şöyle bir bakalım ne veriyorlar ki bu kadar rehavet var. Vallahi abi bu hal ne ya? Şu hale bak. Sanırsın bedava dağıtıyorlar ha. Ustam fiyatları ne kadar bunun? Ne kadar fiyatı? Şunlar?
400 lira abi.
400. Üstteki? Ha. Eyvallah. Montların fiyatı ne kadar usta? Şunlar? 180.
İyi mi yaptım abi? Herhalde mi?
Belli başlı yerler bomboş, belli başlı yerler tıklım tıklım. Anlamadım gitti. Ne kadar ustam fiyatı? 80. Aynen güzel ya. Pazara her uğradığımızda uğramadan geçemediğimiz tek kişi Ercan abim ve pilavı. Ercan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dayko Pilav'a hoş geldiniz.
Abi gene döktürmüşsün ya.
Tavuklu, ciğerli, sıcak süt helvası.
Oh maşallah. Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. Yeni yerimize hoş geldiniz.
Vallahi yeni yeri gelip biz de çekelim gösterelim istedik.
İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız.
Gelmişken de senin bir pilavını daha yiyelim dedik.
Evet abi, buyurun, hoş geldiniz.
Çekeyim şöyle yazıyı.
Dana ciğerimiz. Tavsiye edeceğimizi vazgeçilmezin geçilmezi.
Oh.
Tohum.
Vallahi buraya gelen herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Muhakkak Dayko Ercan abiye uğramadan gitmeyin. Ah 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 ah.
Nasıl buldunuz yerimizi? Yeni yerimizde
Abi bayağı eski yerlere göre çok büyük. Ama kalabalık. Aşırı derecede kalabalık ya.
belediyemize, Osman Gazi Belediye'mize teşekkür ediyoruz.
Hiç ne sosyal mesafe var ne bir şey var. Belediye güzel imkan sağlamış geniş alan olarak.
Sağ olsun
Eski yerlere göre daha iyi ama
imkanları veren belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
hiçbir şekilde önlem falan, hani polis zabıta bir şekilde müdahale etmiyor. Bu çok kalabalık burası ya.
Geliyorlar, geliyorlar, müdahale ediyorlar.
Vallahi ben yok uyarılıyor.
Uyarıyorlar, en azından uyarıyorlar.
Abi gelen arkadaş bu şekilde bir şey menü söylediği zaman fiyatı nedir bunun?
Bunun fiyatı 10 lira.
10 lira. Vallahi bedava.
Helva ikramımız.
Eyvallah. Bir tane de ayran alayım ben yanına.
Tamam.
Şu şekilde gelip karnınızı doyurduğunuz zaman 10 lira arkadaşlar.
Var tereyağlı, buyurun.
Vallahi tadı da efsane. Gelen herkes denesin görsün.
Buyurun.
Dediğim kadar varmış diyeceksiniz. Dayko Ercan abinin eşsiz lezzetlerinden birisi daha. Süt helvası. Bursa'da tek geçerim diyebilirim arkadaşlar. Pazarımızı gezdik. Kapanışımızı yine Ercan abi de yaptık arkadaşlar. Vallahi aradığımız bir şeyleri de bulamadık açıkçası. Gezdik, güzel şeyler vardı ama gelin görün. Gelmişken muhakkak da Ercan abimize uğramadan gitmeyin. Bu eşsiz lezzetleri tadın, öyle gidin. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir başka videoda daha görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Teşekkürler.